Hot like fire. Yeah.
Evet arkadaşlar, biz şu an yeni bir video karşıma arkadaşlar ve benim gibi daha çok video gelmiş istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar sizlerle beraber Euro Truck Simulator ikide arkadaşlar para listesi onu göstereceğim arkadaşlar. Ve paramız ne kadar? üç yüz yirmi üç arkadaşlar. Hemen Cheat Engine'imize yazalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Cheat Engine'in açıklamalar bölümünde linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ve buradan basıyoruz arkadaşlar. Ee, ve Euro Trucks'ımız altta açık olması gerekiyor arkadaşlar. Ve şöyle yapıyoruz. Buna basıyoruz arkadaşlar, çift tık atıyoruz. Neydi? üç yüz yirmi üçtü herhalde. Hemen bakayım. Aynen öyle arkadaşlar, üç yüz yirmi üçmüş. Ve fisken diyoruz. Ve hepsini bulacaktır arkadaşlar. C T R L A yapıp buraya kopyalıyoruz, şey yapıştırıyoruz arkadaşlar. Hepsini seçiyoruz. Paramız ne kadar olsun diyor. dokuz, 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 bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bu kadar olsun diyoruz. Ve arkadaşlar oyunumuza giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik arkadaşlar. Paramız şimdi böyle. E, yaptıktan sonra girdik, haritalara girdik ve geri çıktı arkadaşlar ve paramız görmüş olduğunuz gibi oldu. E, fasil oldu arkadaşlar. E, bundan sonraki videomda arkadaşlar seviye hilesi nasıl yapılır göstereceğim. Evet arkadaşlar, daha çok video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın demişim arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar dilerim. Görüşmek üzere.